Biriktirebiliyoruz.
Evet, adam, birkaç tane adam oluyormuş buralarda. Dur biz. Aa, yuva seç diyor.
Yuva.
Hı, tuhafmış. Evet, başlıyoruz oyunumuza. Ödül odasında mı kalmışız en son?
Evet.
Ne? Kafadan diyor. Hı, aldık, elmas aldık. Tamam, gidelim. Elmasımızı aldık.
Anne mi diyor?
Gidiyoruz. Başlattım. Evet, kaçta kalmışız? Dörtte kalmışız. Dördü başladık.
Anne gördüğüm yangınlı yer.
Yangınlı mıydı?
Evet, yangın çıktı.
Hayır. Aa, arkadaşımız. Merhaba. Yeniden merhaba asker diyor. Hala hayatta olmana şaşırdım. Cehennem büyücüsü kral odasına doğru gidiyor. Ona ulaşmamız lazım. Evet, cehennem büyücüsüne ulaşmamız lazım. Yoksa kralımızı öldürecek. Ama önce şuralara, yukarılara bir çıkmam lazım benim. Evet, bunu alalım. Sen beni aşağıda bekle, ben hemen geliyorum, tamam mı? Şuralara. Kral can derdinde, biz elmas derdindeyiz. Kız nereye gittin? Dur, bekle, geliyorum. Evet. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Ne bu olayın kralın üzerinde çalıştığı şu portal denen şeyle ilgisi olmalı diyor. Evet, bir portal söz konusu arkadaşlar. Bir dakika, burada bir düğme var. Aa, zombiyi aşağıya düşürdük. Ay dur, kızı yeme, dur. Ha tamam. Öldürdü onu. Tamam. Peki bir şey diyeceğim. Burayı... Hmm. Tamam. Kırdık orayı da. Geliyor da aşağıya. Aa, kızın üstünde. <laughs> Kızın üstünde, gördün mü?
Anne.
Efendim. Dur.
Onu bıçak at.
Tamam. Onu da öldürdük. Şuradan yukarıya çıkalım bakalım bir şeyler var mı?
Yok.
Yok mu? Ha bak, gizli alan bulundu. Gizli alan bulduk. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet, gidelim.
Kız arkadaşımız da yanımızda.
Evet, arkadaşımız da yanımızda. Ateş etti bize. Hmm, sürekli şeylere... Ya bekle beni, bekle beni. Hemen ilerleme, bekle beni. Hemen gidiyor ya.
Anne bu kız bizi takip ediyor değil mi?
Evet, bizi takip ediyor. Etmek zorunda zaten. Beraber gideceğiz çünkü. Bir dakika. Ha, şuradan çıkacağım onun yanına büyük ihtimalle. Hemen şuradan şeyleri atayım. Tamam. Attık. Gideyim oraya. Bunu da kıralım.
Anne aşağıda para kaldı.
Evet, can aldık. Bir dakika, şuraya çıkamamıştım. Ha, şurada mı kaldı? Tamam. Az önce oradan o tarafa gidemedim de şuna bir bakayım. Belki orada gizli bir alan vardır. Evet, gizli alan varmış.
Anne çantana girer misin?
Neredeyim? Çantama mı? Bakalım silahlarımız hangisi daha güçlü?
Anne şu.
O mu? Onun gücü az ama oğlum.
Bu?
Yani burada en güçlüsü şu an kaç? Bir bakayım bir dakika. En güçlü olan şu. Şu. Bunu kuşanalım. Zırhımızın en güçlü olanı otuz altıya on dört diyor. on dokuz. Bu azmış. Bu da azmış. Bu da değil. Yani gerisinin şeyi... Aa, aslında bak şu on bire beş mi? Şu an kuşandığımız galiba daha iyi. on iki. Bakayım on iki.
Anne bence şu.
on bir. Yok, onun çok az.
Anne
Hemen öldürmez. O yüzden. Tamam mı? Tamam, buralara geldik. Değil mi? Evet, buralara geldik.
canı gitti.
Gitsin, bir şey olmaz. Çok fazla gitmedi sonuçta. Tamam, buraya geldim. Elması alalım.
Elması da alalım. Anne bak.
Bu muhafızlar neden bize saldırıyorlar? Mecburuz. Bu ses de ne diyor? Aa, aşağıya gidiyor kız. İnanmıyorum. Kız düştü aşağıya. Dur bakalım. O, ileride bir şey yok büyük ihtimalle. İlerlemeye devam et diyor. Buralarda bir şeyler, bir türlü örümcek yuvası var diyor. Ne? Araştıracağım. Aa, kız gitti, biz burada kaldık. Gördün mü? Hmm, biz oradan devam ettik. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz buraya kadar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.